Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yengeç burçları için Mart ayının 15 ile 21'inde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler benimle iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım aşkta, işte, sağlıkta neler var. Arkadaşlar daha net bilgi istiyorsanız da randevu oluşturabiliriz. Bireysel bakımlarımız randevuludur. Evet, şimdi senin kısmetin var. Kısmetinde tabağın dışına doğru aktı. Alacağın paraların var ve bu dönemde, bu Mart ayının 3. haftasında alma ihtimalin çok yüksek. Sakın endişe etme. Para kayıpların olduysa ya da para beklentilerin varsa olumsuz düşünmemeye çalış. Eline gelecek arkadaşım. Hem de yakında. Senin iki tane böyle sevineceğin haber alacağını görüyorum. İkisi de birbirine yakın. Yakın bir süreçte mutluluk yaşayacaksın. Bu beklediğin bir durumlarla alakalı bir davan varsa bu sonuçlanıp sevinebilirsin yakında. Ya da parayla alakalı bir davan da varsa tazminat ya da başka bir şey de olur. Bu da sana gelebilirmiş bu dönemde. Çok karışık duygular içerisindesin, endişelisin arkadaşım, çok karışık. Yani ne olabilir? Hayatınla alakalı duyguların karışık. İkilem yaptığın çok durumlar var. Yani bu aşkta kiminiz ikilem çok yapıyorsunuz, bir güvensizlik var. Kiminiz de iş konularında hangisi hayırlı deyip ikilem yapıyorsunuz. Yani iki seçenek arasında kalmış olabilirsin. Hangi dediğime uyuyorsan bu konularda. Ama bakım diyor ki senin kafana yatan neyse onu yapmalısın. Sana güzel şeyler geliyor hayatına ama tercihler, seçimler senin elinde olacakmış ve doğru kararları vereceğini de görüyorum. Evet, ateş elementi, su elementi çok çıkmış bakımda, kendi burcun gibi su, yengeç, akrep, balık olabilir. Sevdiğin varsa yakınlık göreceksin. Gönlünü almak isteyebilir, içini dökebilir sana ama ateş burcundan da bir sevdiğin varsa, ateş elementi de çok görünmüş. Seni çok düşünüyor, adım atmak istiyor ama atmıyor gibi, bunu bilerek atmıyor gibi. Çünkü sen onu alıştırmışsın, senden bekliyor gibi. Sen atmadıkça da emin olup seni kaybetmek istemeyecek. Yani bir iletişime geçmek isteyecek ve gününde yakın hissediyorum. Evet, etrafında birine tepki vereceksin. Birini geri püskürteceksin sen. Yani sana iyi gelmeyen, seni lafıyla ezen ya da senin enerjini sömüren birisine tepki vereceksin artık. Geri püskürteceksin, yeter der gibisin. Bu bir arkadaşın olabilir.
İletişim halindesin, onu göreceksin. Onun gerçek yüzünü göreceksin. İnandığın birisiymiş ama bu insan hep kendini maskelemiş, gerçek yüzünü göstermemiş ama kıskandığı için seni kötü niyetini bu hafta gösterecek gibi sana. Ya dedikodunu yapacak ya seninle alakalı ortak bir arkadaşına seni kesecek. Kulağına gelecek yani yaptığı hata ne olursa. Evet. Dileklerinizin önü çok açık. Gerçekten burada mum işaretleri var. Hani dilek, böyle içten edilen dualar, her şeyin yolu açık diyor bakın. Her dileğinizin, her duanızın önü açık. Hani mum çıkmasının nedeni içten edilen istekler, dualar gerçekten kabul olacak demektir. Ve temiz bir insansınız. Temiz insan olduğunuz için de biraz karşınıza sizi hayat sınavından geçirecek birileri çıkmış olabilir. Hani sizi yoracak, yani sizi üzecek birileri çıkmış olabilir. İyi niyetinizi hani böyle bir sınavdan geçmiş gibi. Ama siz her şeyin üstesinden gelmişsiniz. Sizde yanlış göremedim ben ama etkiye tepki verecek yönleriniz de var. Birisi sizi kolay kolay, yani pardon, siz birisini kolay kolay üzmezsiniz. İnsan canlısı olarak görünmüşsünüz. Hani böyle sizi birisi üzerse onun da damarına basarsınız yani arkadaşlar, tersinizde ters gözüküyor. Para konularında çok şanslısınız. Elinize kazançlarınız gelecek. Para rızkınız artacak ama bir gecikmiş paraya da üzüleceksiniz. Bu son haftada gelebilir bu geciken paranız neyse artık. Evet. Korktuğunuz, olumsuz düşündüğünüz ne varsa da arkadaşlar aslında olumsuz değil de olumlu ama siz olmaz diyorsunuz. Yani çekimser olduğunuz bir şeyler var hayatınızla alakalı. Hiç korkmamalısınız. Gerçekten korunuyorsunuz. Güzel bir şekilde korunuyorsunuz. Sizin de koruduğunuz kişiler var. İyi niyetli olduğunuz kişiler var. Ve güzel anlamda seni kötülüklerden koruyor diyor bakın. Etrafında bir çember oluşmuş ve bu ne konuda haklıysan, haklı olduğun her konuda da adalet de senden yana hem de korunuyorsun arkadaşım. Yeter ki haklı ol. Sen iyi niyetini asla hiç kimseye bozma. Yani sen böyle olduğun sürece de sana güzel şeyler geliyor hayatına. Yani zorlukları aşarsın ya da kolaylıklar gelir. Maddi konudan bir borca girme ihtimalin çok yüksek. Bir niyetin var arabayla alakalı, arabası olanlar. Ya değiştirmek istiyor ya tamir durumları var. Ek bir şeyler yaptırabilirsiniz. Ya da arabanız yoksa alma ihtiyacı duyuyorsunuz. Ama belli bir süresi var sanki, ondan sonra girişeceksiniz. Düşüncenizde ama hep bu tekrarlıyor.
Cesaretiniz kırılmış, bir ufak kaza mı geçirdiniz yakın bir geçmişte? Senin bir cesaretin kırılmış olabilir, ehliyet almışsındır. Ama dediğim gibi ufak bir sorun yaşamışsındır. Sonradan cesaretin kırılmış işte. Bu konularda tekrardan güçleneceksin. Belki de bir ehliyet kursuna gideceksin. Bir öğrenim görmek isteyeceksin. Yani arabayı sürmek için bir kursa gitmek isteyebilirsin arkadaşım ama ne olacaksa iyi olacak. Hastasın sanki, biraz sağlığına dikkat et. Belli bir rahatsızlıkların var. Ondan sebep doktora git gel de yapabilirsin. Sağlığın neyse ilacını olsun, tedavini, kontrolünü eksik etme arkadaşım. İhmal edersen sorunun büyüyebilir. Ona göre de uyarı var. Bak kısmetin çok var. Kısmetin tabağa döküldü. Sen ne işiyle uğraşıyorsan işin fazlalaşacak bu dönemde. Yetişemeyebilirsin bile. Ne işi yapıyorsan arkadaşım, işine göre bu yorumu yapıyorum. Hepinizin işi farklıdır. Yani ne işiyle uğraşıyorsan güzel bir hafta seni bekliyor, yoğunlaşacak. Ve duaların çok iyi. Gerçekten kaç yerde dua ettiğini, olumlu gelişmeler yaşayacağını görüyorum. İbadet diyor bakın ve kalabalık ortamlar çok çıkmış. Ya senin hanenin içi de kalabalık olacak, misafir ağırlayacaksın ya da sen hep böyle bir kalabalığın ortamların içerisinde olacaksın. Bu ailesel güçlenmenize de sebep olacak. Ya arkadaşlarınızla ya ailenizle böyle bir arada olma durumlarınızı görüyorum arkadaşlar. Kuvvetlenecek yani bağlarınız. Ayrıyetten çok zorlanacaksın. Hem iş hem ev, böyle bir şeylere yetişmeye çalışacaksın. Bu sıralar biraz yorgunluk çok olabilir senin üzerinde arkadaşım. Boğaz çakranı gösteriyor bakım. Çabuk etkileniyorsun hava şartlarından. Solunum yolu sıkıntıları, kuru öksürüğe çabuk yakalanıyor gibisin. Ya da ateşli rahatsızlıkların olabilir bu sıralar, dikkat et. Evet, bir arkadaşınla küssen de barışma ihtimali yüksek. Bu insan sana adım atacak ama sen böyle bir sıkıntılarını dökmelisin. Yani hemen affedici olmamalısın. Senin bu yönün var ve bu insan bu zayıf yönünü biliyor gibi. Rahatsızlıklarını hep dile getir. Seni ne rahatsız ediyorsa bu insanla alakalı. Tamam, barışırsın ama belki o eski davrandığın gibi davranmayabilirsin. Bir mesafe koymak isteyebilirsin arkadaşım. Çünkü küste kalmak kimseyle istemeyecek gibisin ama bir mesafe koyacaksın. Senin ailenden görüşmediğinde birisi var sanki, uzun süreden beri görüşmediğin bir küslüğün varsa da bunlarla ya da bu kişilerle alakalı da bir şey duyacaksın. Ya kardeştir ya anne babadan birisidir. Bir soğukluk yaşamışsın birisiyle ve iletişimi kesmişsin. Aslında bu durum sende blokaj oluşturuyor, sıkıntı yaratıyor. Ama yine de sen kendini geri çekiyorsun, uzaklaşmışsın. Bir çıkar mevzuları var. Koşullar, şartlar sizi tekrar bir araya getirecek. Ailenizden birisiyle küsseniz barışma ihtimalleri yakında görünüyor.
Doğum günü mü bilmiyorum, özel bir gün müdür nedir? Burada bir kutlama düşünülüyor ama belli bir süre sonra ya da sürpriz bir gelişme hazırlanıyor olabilir birisi için. Ya da sen böyle bir ortamda olacaksın yakın bir süreçte. Bu planlı olacakmış ama bir sürpriz gelişme gibi. Ve bir nikaha katılabilirsiniz. Ama bunun da yakın bir süreçte olacağını görüyorum. Bir davet alacaksın. Demek ki böyle bir davet alacaksın. Ama bakın diyor ki gitmek istemediğin her yere bahanen çok olacak. Gitmek istediğin her yere de koşarak gideceğini görüyorum. Yani o anki senin ruh haline bağlı sanki bazı şeyler. Ve pişmanlıkla sana dönmek isteyen bir insan var. Ama sen artık bu insanla alakalı hevesin gitmiş. Çok seviyormuşsun aslında. Çok senin için önemliymiş ama o önemini bu insan kendi hatalarıyla kaybetmiş gibi. O yaptı diyorsun yani. Ben böyle değildim, onu istiyordum ama o beni bu hale getirdi diye düşündüğüm bir durum var. O kişi de biliyor hatalarını. Seninle görüşmek istiyor sanki ara ara. Yine tekrar böyle bir durum yaşanabilir ama sen olumsuz bakacaksın. Çünkü o heyecanını kaybetmişsin. Ona güvenini kaybetmişsin ve o insan zaten bunu yaptığını biliyor, hatalı olduğunu biliyor arkadaşım. Engel atıyor olabilirsin. O da ya da karşılıklı birbirinizi engelliyorsunuz. Önceki gibi olmadığından savaşıyor gibi o insan seninle. Evet arkadaşlar, bakın bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz sevinirim. Videolarımı da beğeniyorsanız teşekkürler butonundan bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.